Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugün sizlerle Skywars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, kaç gündür Skywars videosu gelmiyordu. O yüzden videoyu çekme gereği duydum. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ee, evet, hemen alalım şunları. Aktif üyemiz var mı bilmek istiyorum. O yüzden yorum atarsanız sevinirim. Şunları koyabilirsin. Tamam. Hop. Neredeydi o sandık? Aynen şurada. Ee, hemen alıyorum şunları. Hadi bakalım. Ee, fazla bir şey konuşmak <laughs> konuşacağım galiba. Ne konuşayım? Hangi konu hakkında konuşayım? Ee, aynen. Hangi konu olsun? Aklıma konu gelmiyor ya. Al işte. <laughs> Garip bir konuşma stilim var. Bilmiyorum bu aralar. Böyle bir e, e gibi konuşuyorum. Ben e, diye konuşuyorum. Her neyse. <laughs> Tamam lan, canlı konuşacağım. Şuradaki herifi kesmek istiyorum. Neyse dur. Ne oluyor lan? <laughs> Adam adamı <laughs> Abi adamı Ender Pearl attı, geberdi ya. Yanlış yere attı. Ee, bana da çok oluyor ya. O Acif onunla ilgilendiği için bizi görmüyor şu anda. Ama hiç sorun değil. Lan. Düşme düşme gel. Sakın düşme, gözünü seveyim. Eşyalarımı alacaktım. Heh, aldım tamam. Lan hayır hayır hayır, gözünü seveyim. Tamam. Lan oha lan. Adam kartopu makinesi gibi. Lan sen ne ayak oğlum? Ha? Sen mi bize kartopu atıyorsun? Allah Allah. Artiste bak. Ma Oy, sömürmüş lan. Neyse, on sekiz tane okumuz var beyler. Gel gel sen de gel. Önümü kapamayın. Please please please. Evet. Ee, şimdi niye içiyorum ki? Neyse içeyim bari. Hop. Oha. Bakayım. E, dört, altı, beş, altı. Tamam. Normal gidiyoruz şu an. Ne haber kanka? Gel gel. Aynen kır onu. Bakın. Bakın iyi izleyin. Of vuramadım ya. Hop vurdum. Vurdum. İkinci vuruşum değil. İkinci vuruşum. Kapadı bile. Yapacak bir şey kalmadı. Hemen şu herifi kesmek istiyorum.
Evet, şu anda adamın adasındayız. Ve benim burayı kıramayacağım sanıyor galiba. Garip bir düşünce tarzı. Anlamadım. Ee, burayı niye kapadın ki sen? Düştü herif. Ama nereye? Öldü. Aferin sana yavrum. Sadece şu adamla ben kaldık. O adam da tam nerede bilmiyorum. Aynen şurada herif. Bakalım. Nasıl bir oynayış stili var. P V P yazıyor ama dediği gibi P V P G mi? Bakalım. Çakma köfteyi kanka. Tamam, çakmadı. Aşağı atladı neyse. Ee, garip bir oynayış şekli var ve benim adama doğru kaçtı nedense. Hop bir, iki, üç, dört, beş. Evet, beş kere vurduk herifi e, ve kazandık. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.